İki farklı tavuk dürüm yapacağım ama normalden biraz farklı. Antakya'da böyle kiremitte tavuk olarak geçiyor. Bir esnafımız yapıyordu. Normalde tepsinin içerisini taş fırına gönderiyor. Ben burada fırında yapacağım arkadaşlar. Çıkaracağım. Birincisini klasik yapacağım. Diğerini de cheddarlı yapacağım. Hemen yapılışına geçelim. Malzemelerin bir kısmını ayarladım. Başta tavuğumla ilgileniyorum. Şöyle elimde 1 kilo tavuk göğsü, 1 kilo da sarma, yani but tarafından var arkadaşlar. Şunu böyle bir kenara alayım. Şöyle bir tahtamı getirdim. Başta ne yapacağım? Bunları bir ufalayacağım. Şöyle tutuyorum. Başta bir küçültelim bunları. Tam böyle kuşbaşı gibi yapalım arkadaşlar. Büyük olanları da şöyle tutalım. Dediğim gibi kuşbaşı şekline getiriyorum tüm tavukları. Kuşbaşı şekline getirdiğim tavukları şöyle toparlıyorum. Bir karıştırma kabına atıyorum. Tüm tavukları kuşbaşı haline getirdim. Şimdi bunun marinasyonunu yapacağız. Bunun içerisine bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. 2 yemek kaşığı domates salçası. Üzerine 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, ortalama 1 tatlı kaşığı soğan tozu, 1 tatlı kaşığı sarımsak tozu. Sırada tuzumuz var. Tuz isteğe göre değişebilir. Sen kendi isteğine göre atabilirsin. Ortalama ben 1 yemek kaşığı ekledim ve onu zeytinyağıyla besliyorum. Ortalama yarım çay bardağı kadar ekleyebilirsin sen buna. Bu kadar yeterli. Ve bunu ne yapıyoruz? Tüm malzemeler her tarafa yayılsın diye marinasyon tamamlanması için iyiden iyiye yoğuruyoruz bunu. Bu yaptığımız marinasyon tavuk dönerin aynısı arkadaşlar. Birkaç baharat dokunuşu da siz isteğinize bağlı yapabilirsiniz. Ama klasiği bu şekilde. Evet, marinasyonumuz hazır. Hemen ne yapıyoruz? Bunu bir tepsileyelim, ondan sonra fırına göndereceğiz zaten. Şöyle tepsinin içerisine aktarıyorum. Her tarafına bir yayalım arkadaşlar. Böyle ince bir tabaka olması gerekiyor. Böyle üst üste yığmayın, yoksa böyle biraz haşlamaya döner. Bunu da istemiyoruz. Hafiften üstünü karamelize yapmamız gerekecek. Onun için her tarafına yaydık onu. Bu şekilde artık fırına gidebiliriz. 190 derecede altlı üstü fanlı olacak şekilde orta göze ekliyoruz bunu. Bu şekilde üstü karamelize olana kadar pişiriyoruz. Tavuklarımız olana kadar biz de sosunu hazırlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle tutalım. 2 adet domatesi başta böyle püre haline getireceğiz. Ondan önce ne yapıyoruz? İnce ince doğruyoruz bunları. Evet, bunları ufaladık. Şimdi dediğim gibi üzerinden geçe geçe püre haline getireceğiz. İsterseniz robottan da geçirebilirsiniz bunları. Evet, gördüğünüz gibi bunu püre haline getirdim. Tam istediğim kıvamda şöyle toparlıyorum. Bir tencerenin içerisine aktarıyorum hepsini. Üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. 1 tatlı kaşığı sarımsak tozu, 1 çay kaşığı soğan tozu, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, çeyrek çay bardağı zeytinyağı ve üzerine su ekliyorum. Böyle cıvık bir kıvam elde edeceğim. Daha sonra bunu kaynattıktan sonra tam istediğim kıvama getireceğim. Malzemeler iyice özdeşleşmiş olacak ve tek parça haline gelmiş olacak. Bunu iyiden iyiye bir karıştıralım. Önce bir açalım salçayı. Tabi burada unuttuğumuz bir şey var. Bir çay kaşığı kadar da şeker atıyorum ki o salçanın o ekşiliğini alsın ve lezzeti böyle patlatsın ağzımızda. Dediğim gibi şöyle karıştırıyorum. Şimdi ocağa gidebilirim artık. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum ve bu şekilde kaynamasını bekliyorum. Evet, kaynamaya başladı. Bu kıvama gelene kadar bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Ortalama bir 5 dakika sürecektir diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, 5 dakika oldu. Kıvama geldi. Ancak böyle biraz pütürlü kaldığı için bunu bir parça ne yapacağım? Püre haline getirmem gerekiyor. Evet, yaptığımız sosu bir kabın içerisine aktarıyoruz. Şöyle görüyor musunuz? Pütür pütür kalmış. Başta domatesi robottan geçirirseniz bu olmaz aslında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaba aktardıktan sonra Şöyle bir çekiyorum. Zaten kısa bir süre içerisinde olacaktır. Evet, püre haline geldi. Şimdi tekrardan tavasına alıyorum bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan tavaya aldım ve kaynamaya başladı. Altını bunun kapatıyorum. Kullanacağım zaman tekrar ısıtıp ısıtıp kullanabiliriz. Şimdi de ne yapıyoruz? Sarımsaklı mayonezini yapmaya geçiyoruz. Evet, sarımsağımız ve mayonezimiz var. Bunları yapmaya geçmeden önce arkadaşlar tavuklarımı kontrol ettim. Onlar olmuş, hemen çıkaralım onları. Şöyle bir açıyorum. Görüyor musunuz? Dediğim gibi üstü böyle karamelize olacak dedim ya. Görmek istediğim görüntü tam da bu. Bu hale gelene kadar pişirmeniz gerekiyordu. Ortalama böyle bir saat kadar pişti. Hemen şunu şöyle bir çıkaralım. Bunları böyle soğumaya alıyorum. Ben sosumu yapmaya devam ediyorum. Böyle iki büyük diş sarımsağım var. Bunların başta bir aromasını şöyle bir patlatıyorum. Ardından tutuyorum. İnce ince doğramaya devam ediyorum bunları. Burada önemli olan arkadaşlar bunların iyice püre haline gelmesi gerekiyor. İyice ezeceğiz onları. Onun için böyle üzerine üzerine başta gidin bir ufalayın öncelikle. Çok az ufalandıktan sonra bir parça tuz ekleyin ve devam edin üzerinden geçmeye. Evet, bunlar iyice ufalandıktan sonra şimdi de ne yapacağız arkadaşlar? Bunları iyiden iyiye eziyoruz. İsterseniz şöyle bıçağınızla yapın. İsterseniz şöyle elinize bardağı alırsınız. Şöyle ezdirirsiniz onu. İyice böyle püre haline gelmiş olur. Amacımız burada bunun püre haline gelmesi. Görüyor musunuz? İyice sulandı. Püre haline geldi. Püre haline gelen sarımsakları şöyle toparlayın. Şöyle karıştırma kabının içerisine aktarın. Şöyle 2-3 dal da böyle maydanozum var arkadaşlar. Bunları da böyle biraz ufalamak istiyorum. Kendi içerisinde ufalayın. Küçük parçacıklar haline gelsinler şöyle. Evet, bunu da küçük parçacıklar haline getirdim. Bu ayrı bir aroma verecektir. Şunları da şöyle bir toparlıyorum. Az da olsa böyle çok güzel bir aroma verecek. Bunu da sarımsağın yanına gönderdim. Ve bunun üzerine tabii ki de şöyle artık mayonezi ekleyebiliriz. Ortalama bir su bardağı şöyle mayonezi içerisine aktarabilirim artık. İnanılmaz lezzetli olur. Özellikle o dönercilerde, İskenderun'da yemiş olduğunuz dönercilerde, Antakya'da yediğiniz dönercilerde kullanılan mayonez bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde karıştırabiliriz artık. Aroması iyice ne yesin. Hatta bunu dolapta böyle bir saat dinlendirirseniz o sarımsağın aroması tamamen içine işleyecektir. Ben böyle çok rahatsız etmesin diye 2 diş ekledim. Aslında buna böyle 4-5 diş eklediğin zaman buram buram böyle mis gibi sarımsaklı mayonezin keyfini de çıkarabilirsiniz ama ben çok fazla abartmadım. Benim için 2 diş yeterli olacaktır bu oran için. Evet, sosumuz hazır, tavuğumuz hazır, sarımsaklı mayonezimiz hazır. Şimdi de dönerin içine ekleyeceğimiz olan salatasının yapılışına geçiyoruz. Salata yapmadan şöyle turşularımız var. Normalde dönerin içerisine turşu da giriyor. Biz ne yapacağız? Bunları şöyle bir yan yan keseceğiz arkadaşlar. İnceliği de göstermek istiyorum size. Böyle ip ince kesmeniz gerekiyor. Aynen bu şekilde. Hepsini bunlar gibi doğruyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da hazır. Şöyle bir karıştırma kabına alalım bunları arkadaşlar. Bunların biraz daha böyle diri durmasını istiyorsanız ne yapacaksınız? Kendi suyundan şöyle üzerine aktarırsanız arkadaşlar hiçbir şey olmaz buna. Bunu da kenara alıyorum ve dediğim gibi hemen salatasını yapıyorum. İki farklı yapacağım için bir tanesini böyle soğan salatalı yapacağım arkadaşlar. Şöyle tutuyorum, ikiye bölüyorum. Ve ne yapalım, bunu ince ince doğrayalım. Diğerini de böyle İskenderun usulü tarzında yapacağım ama ona da ufak bir dokunuş yapacağım. Dediğim gibi cheddar peyniri ekleyeceğim arkadaşlar. İki tane soğanı böyle ince ince doğradım. Bunu karıştırma kabına aldım.
Bunu kenara alırken hemen şöyle maydanozlar devreye girecek tabii ki de. Şöyle bir kavradım onu, saçaklarından tuttum ve bunu da ince ince doğruyorum arkadaşlar. Maydanozları da aldım, soğanın yanına aktardım. Evet arkadaşlar, bunun sumağı ve tuzu eksik ve ne yapacağız şimdi, eklemeyeceğiz. Dürüm yaparken ekleyeceğiz. Yoksa soğanların içi geçer. Tabii üzerine başka ne ekleyeceğiz? Nane yaprakları ve domates. Bunları şimdiden doğramıyorum. Zaten nane yapraklarını direkt üzerine ekleyeceğim, böyle tane tane koparıp. Çok güzel bir aroma verecektir. Yani birinci dürümün malzemeleri hazır. Bunu kenara alıyorum. Şimdi ikinci dürümün malzemelerini getiriyorum. Böyle iceberg marulumuz var. İskenderun'da çok kullanılıyor. Dönerin içine eklenir mi eklenmez mi tartışması çok var aslında ama ayrı bir çıtırlık verdiği için bu inanılmaz güzel yakışıyor arkadaşlar. Bunu ne yapıyorum? Yine ince ince doğruyorum. Bu da hazır arkadaşlar. Bunu kenara alacağım. Tabii ne var? Bunun içerisine domates girecek, patates kızartması girecek ve biz ne yapıyoruz? Patates kızartmasını yapmadan önce hemen ekmekleri de hazır edelim. Evet arkadaşlar, ekmeği şöyle bir göstereyim size. Bunun üzerine biraz pul biber, biraz zeytinyağı döküp her tarafına yedirirseniz bu şekilde alıyor. Şimdi bunları bir parça ne yapacağım arkadaşlar? Kızartacağım. Elimizde de közmatik olmadığı için şöyle ne yaptım? Bir tane ızgaradan faydalanacağım. Hemen nasıl yaptığımı göstereyim. Ocağın üzerine şöyle ızgarayı aldıktan sonra şöyle tutarsınız, şöyle aktarırsınız. Bu şekilde arkalı önlü çevirerek böyle dış kısmını istediğiniz kıvama getirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, dış kısmını bir parça şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ısıttım. Hafiften böyle ne yapmış olduk? O köz tadı geçmiş oluyor bu sayede. Bu hazır. Bunu kenara alalım. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Tam istediğimiz kıvamda. Şimdi de hemen tavukları parçalamaya geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi sanki böyle dönercilerdeki tavuklar gibi o dış kısmı böyle karamelize oluyor ya. Biz de bunu yakalamaya çalıştık aslında. Tam o döner lezzetini yakalamak istiyorsanız aynen bu şekilde pişirmeniz gerekiyor. Ve ne yapacağız burada arkadaşlar? O dibindeki yağını yine sonradan kullanacağız tabi ama şuradan kendime böyle 5-6 tane tavuk alacağım arkadaşlar. Başta nasıl yapıldığını göstereyim. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Tavuğu şöyle zemine aktarıyorum. Hatta bir parça daha alıyorum şöyle. Bunları zırhtan geçireceğim arkadaşlar. Şöyle tutacağım ve ne yapıyorum? Üzerinden üzerinden geçirecek ufalayacağım bunları. Tam böyle döner kıvamına gelmesini istiyorum çünkü. Şöyle onun için ince ince doğramakta fayda var bunları. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Kullanacağınız kadarını bu şekilde yaparsınız. Gerisini ne yaparsınız? İsterseniz buzluğa atarsınız. Kullanmak istediğinizde çıkarıp çıkarıp kendinize tavuk dürümcükleri yapabilirsiniz. Bu açıdan düşündüğünde inanılmaz güzel bir yöntem arkadaşlar. Pratikte çok uğraşmıyorsunuz. Tam o lezzeti de yakalamış oluyorsunuz. Hepsini bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğim kıvama getirdim. Piştikten sonra soğutuyorsunuz ve bu şekilde parçalıyorsunuz, kenara alıyorsunuz. Bunun kadar bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Bu dolduğuna göre hemen ne yapıyorum? Patateslerimle uğraşabilirim artık. Şöyle 2 adet patatesim var. Bunları soyup soğana çevirdim ve şöyle tutuyorum. Başta yanlamasına kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra uzun ince keseceğim zaten. Önce yanlamasına kestim. Hemen akabinde şöyle kendi isteğime göre istediğim kalınlıkta bunları kesiyorum. Hemen hemen aynı boyda aynı kalınlıkta olmalarına dikkat etmek gerekiyor. Yoksa biri çok pişer, biri az pişer. Bunu istemezsiniz. Ve hepsini bu şekilde kesiyorum. Evet, patatesleri doğradım arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağım? 5 dakika tuzlu soğuk suda bekleteceğim. Ardından tatlı sudan geçireceğim. Kurulayacağım. Daha sonra ne yapacağım? Kızgın yağda pişireceğim. Bu işlemleri atlıyorum uzatmamak için ve son halini göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar, patateslerimi tüm işlemlerden geçirdim. İyice kuruladım. Kupkuru yaptım ve ne yapıyorum? Artık yağımı kızdırabilirim. Ocağın altını açıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum ve bunun iyice kızmasını bekliyorum başta. Evet, yağımızın kızıp kızmadığını nereden anlarız? Şöyle bir tanesini atarsınız. Gördüğünüz gibi böyle kabarmalar varsa istediğiniz kıvama gelmiştir demektir. Böyle ne yapıyorum? Tüm patatesleri bunun içerisine böyle usul usul atıyorum arkadaşlar. Bunlar çıtır çıtır olduğunda artık dürümü yapmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz çıtır haline geldi. Şöyle tutuyorum. Fazla yağını süzüp peçetenin üzerine aktarıyorum. Hepsini bu şekilde çıkaracağım artık. Artık dürüm yapmaya geçebiliriz. Evet, dış kısmını böyle çıtır haline getirmiş olduğum ekmeğimi açtım. Şöyle üzerine ne yaparsın? Bir parça maydanoz gezdirirsin. Ayrı bir lezzet verir. İyiden iyi üzerine bastır. Sırada ne var? Şöyle dip kısmına domateslerinden ekleyeceğim arkadaşlar. Boylu boyunca şöyle 4 tane domatesini ekledim buna. Sırada marulumuz var. Marulundan gezdiriyorum. Bunlar böyle dediğim gibi çıtır çıtır olduğu için böyle ayrı bir lezzet ve çıtırlık verdiği zaman büyük keyif veriyor arkadaşlar. Bu kadar marul yeterli bence. Sırada şöyle sulu sulu turşularım var. Bu da ayrı bir çıtırlık verecektir. Ondan da şöyle gezdiriyorum. Ne kadar istersen o kadar ekle. Zaten kendi evindesin. Sırada çıtır patateslerim var. Bunlardan da aldım. Sıcak sıcak, daha yeni çıkmış zaten. Bunlardan da şöyle ekliyorum. Bu da bu kadar yeterli bence. Sırada bunun üzerine mayonez çalışması. Şöyle bir kaba aktardım arkadaşlar. Ve ne yapıyorum? Şöyle boldan boldan mayonezinden ekliyorum. Sen istediğin kadar ekle mayonez. Benim için bu kadar yeterli. Bu mayonezi sever zaten. Sırada şöyle tavuklarım var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Şöyle tutuyorum. Tavuğundan da ekliyorum. Son dokunuşumu kesinlikle hayır. Böyle boldan boldan tavuk ekleyebilirsin. Dediğim gibi kendi evindesin sonuçta. Son olarak da böyle tekrardan ısıtmış olduğum sosum var arkadaşlar. Mis gibi, çok güzel. Bundan da ne kadar istersen o kadar ekleyebilirsin. Ben kendime göre şöyle bir gezdiriyorum. Bunun kıvamını tamamen sana kalmış. Nasıl ayarlamak istiyorsan o şekilde ayarla. Benim için bu kadar sos yeterli. Sonra da isteğe bağlı şöyle cheddarlarım var arkadaşlar. Şöyle cheddarları üzerine ekliyorum. Bu da ayrı bir dokunuş. İster bunu yaparsın, ister yapmazsın. Bazılarına çok ters gelebilir bu. Kimisinin de çok hoşuna gider. En son şunu şöyle çevirin. İstersen mikrodalgada bir 10-15 saniyede bunu ısıtırsan ya da fırında veya tavada çevirirsen hepsi olur. Son görüntüsü efsane olur. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şuradan kendime yol verdim. İyice malzemeleri bir sıkıştırın. Daha sonra şöyle çevire çevire ilerleyin. Efsane olsun. Ve bunu hemen hızlıca böyle bir 10 saniye sadece mikrodalgada gezdireceğim. Böyle mikrodalgaya atıyorum arkadaşlar. Ve bir 10 saniye çalıştırdım bunu. Evet, bu 10 saniye kaldı. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şunu böyle bir çıkarmak istiyorum. Ve görüyor musunuz? Cheddar iyiden iyi eridi. Bunu kenara alıyorum. Üzerine de birkaç parça maydanoz dokunuşu yapacağım ama hemen ikinci dürümümüze geçelim. Buna da maydanoz çalışması yapıyorum arkadaşlar. Şöyle her tarafına bir yedirelim. Özellikle buna daha çok yakışacaktır. Daha güzel olur bence. Bu da domatesi sever. Şöyle domateslerini iyiden iyiye bir gezdirelim arkadaşlar. Buna da 3 tane 4 tane domates ekliyorum. Buna ne demiştik? Dürümü yapmadan önce üzerine baharatını ekleyeceğim dedim. Bir tatlı kaşığı kadar sumak ekledim. Soğanların üzerine tuzunu da attım tabii. Bunları iyiden iyiye şöyle bir harmanlayalım artık. Salatayı böyle son saatte yaparsanız arkadaşlar böyle koymadan önce daha diri olacaktır. Daha fazla keyif verecektir size. Ben de öyle yaptım. Gördüğünüz gibi salatamız zaten kısa bir süre içerisinde hazır oluyor. Salatamızdan da alıyoruz. Şöyle üzerine yatırıyoruz.
Domateslerin hemen yanında. Bu kadar yeterli buna. Tabi buna ne demiştik arkadaşlar? Şöyle nane dokunuşları yapacağız. Bu inanılmaz lezzetli yapacaktır. Ağzımızda böyle patlayacaktır böyle naneler. Nanemizi de ekledik. Tabi döner deyince mayonezsiz kesinlikle olmaz. Şöyle mayonezimizden de boldan boldan ekleyelim. Sırada tavuklar var. Tavukları da şöyle üzerine aktardım. İyiden iyiye her tarafına yaydım onu. Son olarak sosu kaldı. Sosundan da tutuyorum. Şöyle gezdiriyorum üzerine. Oh, efsane oldu. Bu da bu kadar. Tamam. Bunu da şöyle bir çevirelim kendimize. Malzemeleri toparlamak için şöyle toparladım. Şöyle çevire çevire ilerliyorum arkadaşlar. Bu da efsane olur. Bunun tarzı farklı, onun tarzı çok farklı ama ikisi de ayrı lezzetli olur. Bu da tamam olduğuna göre artık sunumumu yapabilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki arkadaşı yan yana ekledim. Üzerlerine de bir parça böyle ne yaptım? Maydanoz dokunuşu yaptım. O da benim kendi imzam. Yanında şöyle yapmış olduğum sarımsaklı mayonez, biber turşusu ekledim. Patates kızartmalarının üzerine biraz kajun baharatı ekledim. Ve son hali bu. Efsane iki tane dürümcük. Bunların keyfini çıkarmak için yanına da bir içecek alacağız. Evet, şöyle buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var. Bunun yanında ne gider arkadaşlar? Her şey gider ama şöyle ayranı tercih ettim ben. Bunları da şöyle arkadaşının yanına aktarıyorum. Ve ne diyoruz? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Sembolik cümlemizi de söyledik ve herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.